Herkese merhabalar. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle balıklarımızı gösteriyorum. Ee, bu salak yine kamerayı görünce hemen hareketlendi. Bakın orada yavrular var. Gördünüz mü? Onların hepsi yavru. Bu tarafta yok tabii ki. Ama arkadaşlar öbür tarafında var. Bayağı bir sürü olmuş. Şuradan da bazıları gözüküyor. Gösterirsen seviniriz bak. Neredesin lan? Heh, burada. Çok da hızlı yüzüyor. Hamile olduğu olmasına rağmen. Bakın şimdi. Bakın. Orada yavrular gözüküyor. Çipil çipil gözler bize bakıyor oradan. <laughs> Şuraya bak. Yavrulara bak yavrulara. Oradan çipil çipil gözler bize bakıyor. Gördünüz mü? <laughs> Aha, buradan da çipil çipil gözler bize bakıyor. <laughs> Şuna bakın ya. Bakın. O beyaz gördüğünüz beyaz şey arkadaşlar yavrunun gözü. Keşke daha yakınlaştırma şeyim olsa. Arkadaşlar babamın telefonundan çekerim. Hatta şimdi geleyim çekeyim, sonra o fotoğrafı kendime aktarayım. Buradan şuradan bir yere kenara koyarım. Arkadaşlar kapı çaldı, ben hemen kapıyı açayım.
Ne oluyor?
Evet, videoya başladık yeniden.
Maraş'ta bayan, kadın.
Kapıyı açtım.
Falan.
Şöyle yeniden gösterelim bebekleri.
Sonra diyor ki kadın eve gel.
Ne zaman?
Şimdi aradı, kadın eve gel.
Ben mesajı görmedim sen.
Yok bakmadım. Kadın eve gel.
Şöyle.
Kadın. Bayan.
Ay o Maraş'ta bir gıcık oluyorum. Bayan, bayan. Neymiş o öyle? Bayan, kadın.
Ay gördünüz mü? Üç tane göz var orada. Portakal. Ha, ne yapıyorsun sen? Bak bir daha balıklara saldırma, tamam mı başka balıklara? Hı? Buradan da çipil çipil gözler bakıyor ya. Muhammed! Ah, aha, dur, dur, gel buraya.
Ha, kendimi öküz gibi ya.
Neredesin?
Kendi öküz gibi, doğru söylüyorsun. Ben hep öküz gibiyim ya. Ben taştan yapılıyım ben. Ben öyle hiç ağrıyansız anlatırım vallahi.
Ben cüzdanımı nereye koydum ya? Cüzdanımı bulamadım.
Arkadaşlar çok yakından çekiyorum şu an. Ama netleyemiyorum. İşte.
Kaç para aldı hanımefendi?
Hani bizle gidecekti o?
Gitmediler ya, bekliyorlar ya.
Arkadaşlar netlenmiyor.
Nerede bekliyorlar?
Seni bekliyorlar işte.
Göstermeye çalışıyorum ama netlenmiyor. Kimin karnı lan?
Seni bekliyorlar işte.
Hazır mısınız lan?
Evet, sarı kızım. Balık.
Yengem telefon etti.
He.
Şimdi.
He.
Ne yapıyorsunuz? Bugün arabayı gördü ya.
He.
Evet.
Abi.
He.
Metin evde mi?
Değil.
Metin dedim hafta sonları dedim. On buçuk on bir gibi az geçip gidiyor dedim. E dal toplarız da bir anamın yeri kaldı.
Ee.
E temelli de şey oldu, zor oluyor. E, yarın evdeyseniz gelin. Ya da
Yanlış balığın karnını çekmişim arkadaşlar.
gel.
Ya dön.
Toplayıverelim. Hava da yağışlı yağış gibiymiş.
Bu balık da sürekli stresli.
Götürelim de gari.
Şunun göze bak.
E ondan sonra
Arkadaşlar bir türlü netleyemiyorum ya.
ne yapıyorsunuz dedi. İyi siz ne yapıyorsunuz dedi.
Çipil çipil gözler oradan bize bakıyor.
Piknik yapıyoruz. İyi dedim ben de.
Aa, netlemiştim salak, gel buraya.
Piknik yapıyoruz diyor.
Hı.
İnsan diyor bir şey yapar gönderir diyor abi. Oradan seslenir. Ben dedim ne yapacağım göndereceğim. Yengem dedi insan diyor bildiği şeylerden diyor yapar yapar gönderir diyor. Biz burada diyor zeytin aramıyoruz kaç gündür diyor.
Oo.
Sana araları geliyor ya.
Eşek eşek.
Orada Gezde gelince ara zeytin tarlasında epey bir zeytin ya.
Arkadaşlar dönmüyor ki göstereyim. Ya döndü, hazır göstereyim hemen.
Her
Ya, ya dön öbür tarafını lan. <laughs> Bir türlü dönmüyor ya.
Oo, bir para mı?
Bir kez çipil çipil gözleri oradan gösterdim ama bir daha göstertirmiyor ya.
Babamın anne diyor sana diyor o zaman verdim diyor. On beş yirmi dedim ben de.
Dön öteki tarafını. O çipil çipil gözleri göstereceğim arkadaşlarına.
Ondan sonra her şey e, yarın illa gelin.
Boş ver, iş bittikten sonra biz yemeğe gideriz. Gezmeye gideriz. Boş ver.
Ben dedim, ben dedim bilmiyorum dedim. Metin'e dedim.
Arkadaşlar e, gösterdik.
Şimdi neredesin? Evdeyim dedim.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik.
Çocuklar ders yapıyor dedim.
E, kanalıma abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. E, burada da bir tane yavrumuz var. Son kalan Molly yavrumuz. Beyaz Molly. Evet, dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın.
Kendi bildiklerini.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.